Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bir tane kutu biriktireceğiz. Arkadaşlar bu arada bu hesapta 6000 kupa olmuştum. Onun özeti yani videosunu çekmiştim. Nerede? 6300 kupa. 27 karakter Jacky'yi de çıkarttım hileli arkadaşlar. Şimdi size bir de o hileliyi göstereceğim. Jacky çıkartma hilesi. Ya da karakter çıkartma hilesi. Öyle diyorlar. Evet arkadaşlar. Şu anda bir taktik yapacağım ve boom. Geri diye alacağım onu. Doğru oldu. Tamam. Tamam, arkadaş olalım. Yeminime vurmayacağım, Allah belanı. Ama bak kardeşim sen vurmayacaktın, tamam mı? Şimdi sen bana vurmayacaktın. Ah be, 6. Evet arkadaşlar. Böyle. Barley'le geleceğim. Evet geldim arkadaşlar. Şöyle ikisini alayım. Daha demin tik alacaktı beni ama ben onu aldım. Yani daha demin ben de onu alacaktım yine. Ama öyle artık değil mi? Yani vaktin geldi. Tamam şimdi onu şöyle şuraya ulti ve mükemmel bir kaçış. Ve öl. Seni de öldürürüm. Seni de öldürürüm. Seni de, seni de, seni de, seni de. 4 yük yaptık arkadaşlar. O 4 kişi kalmış. Aa 3. Oo, o çok tehlikeli olur. Hayır. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Arkadaşlar aldım.
Evet arkadaşlar, birincilikle çıktım buradan. Barley ile mi oynasam acaba? Evet ya, Barley ile oynayayım. Arkadaşlar hilenin şimdi kısmına geldiğimizde şimdi bir tane kutu biriktiriyoruz. Böyle giriyoruz. Jacky'nin üzerine basıyoruz, basıyoruz böyle. Hep basıyoruz yani şuna basarmış gibi. Bu Jacky'ymiş gibi. Sonra geliyoruz. İniyoruz. Buradan Jacky varmış gibi böyle basıyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Ay pardon. Böyle basıyoruz. Sonra bir tane kutu biriktiriyoruz. Biriktiriyoruz. Sonra Türkiye TR olanı Tonga yapıyoruz. Bakın şu Türkiye'nin bir yanının bir üstü şu. Kısaltılmış TO diye olanı yapıyoruz. Ve maça giriyoruz bir yer. Ama kutunuzun birikmiş olması gerek. İşte arkadaşlar şu anda bir el oynuyorum. Şu anda şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir tane kutu biriktirmeye çalışacağım. Ya birinci olmam gerek ya da biriktiremeyeceğim. İkisinden biri. O yüzden birinci olmam gerek olduğu için benim Barley ile iyi oynadığımı biliyorsunuzdur belki. Ama şey yapmam gerek bir de. 7 kişi kaldı. Şurada bir var. Şöyle. Şöyle attım mı? Şöyle. İşte. Bekleyelim biz de şurada. Aha, 6 kişi kaldı. Kalsın. Arkadaşlar bu hesaba bir şey çıkmıyor. Diğer hesap daha şanslı. Büyük kutu açmıştım. Daha demin 6300 kupadayken. Büyük kutu geliyor ya. Açtım. İçinden 28 altın çıktı. Bu arada 40 altının altında verince karakter çıkıyor %90. 28 altın verdi. Ben de karakter çıkacak diye sevindim. Aksesuar çıktı mesela. Hatta Barley çıktı. Yapış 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 sıvı. Kesin şurada. Boom. Allah Allah abi abi özür dilerim abi. Orada da Jacky var. Abicim şurada biri varsa aa, öldüm. Oh be, şurada. Varmış. Aa, gel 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 gel. Bum.
Hayır hayır, sana geleceğim, sana geleceğim. Sana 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 geleceğim. Hadi alırsın onu. Hadi başarabilirsin bunu. Artı 6 aldım. Evet arkadaşlar, şu anda 22 oldu. 22 altın verince. Şu anda arkadaşlar hepsini baştan yapıyoruz. Ben Spike'ın çıkmasını istiyorum. Spike'a basıyorum, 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 basıyorum. Sonra Spike'a geliyorum, buraya basıyorum. Bastım bayağı. Şu an savaş topuna giriyorum. Arkadaşlar ben denedim, Jacky çıktı. Acaba bunda Spike çıkacak mı? Çıkarsa var ya mükemmel olur. Video uğruna. Zaten bir karakter çıksa buna bir yıl çıkmıyor arkadaşlar. Niye? Öyle bir şey var. Sanki Supercell buna şey yapmış. Öyle bir şey koymuş. Çünkü en son bana Mortis çıktı. Ay, Jacky çıktı. O da ta 5-6 hafta oluyor. Ta büyük kutudan çıktı. Geldiğinden 2 ay sonra, 2 hafta sonra çıktı Jacky'nin. Yedik yedik. Ben yemedik demedim yemedik. Ya be. L Leon L gol at. Yine yedik arkadaşlar. Ve arkadaşlar geliyoruz kutumuzu açmaya. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ama çıkmayacak yani. Bari altını tahmin edelim sizin için. 13 altın. Çıktı. Arkadaşlar ama deneyin, Jacky'niz yoksa Jacky çıkıyor. Çünkü bakın. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Şurada çıktı. Bu hesabıma çıktı daha sabah. Bakın. Görüyorsunuz hatta. Bir seviye. Arkadaşlar hatta sizin için bunu da 10 rütbe yapalım. Arkadaşlar eğer yarın şey gelirse bir tane büyük kutu açacağım. Açıyorum. Yani şeyden şurada hani geliyor ya 500'lük. Girelim maçımıza. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm 13 Mayıs.
8 bit sıkıştırırız, alırız. Tamam mı? Okey. Tabii ki de beni seçecek. Niye onu seçtin? Tamam, pardon pardon arkadaş arkadaş arkadaş. Yes be arkadaşım. Bir %80 öldürecek. Ben 7 kişinin bitmesini bekleyeceğim. Aa. Ama şurada biri mi orada? 8 bit gel. Gel gel sen buradan buradan buradan. Bak Carl geliyor, Carl. Carl geliyor. Abi Bibi. Bibi'yi öldürürüm. Bir kere benim arkadaşımı öldürmüştü. Ben onu da öldürmüştüm. Senden korkuyorum. Olsun ya. Şimdi kimden ultimi dolduracağım? 5 bir kişi daha ölsün, bir kişi. Allah'ını seviyorsan Allah'ını. Bir çık. Ölsene sen Carl, sen çok yaşamadın mı artık? Yeter, Allah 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 Allah. Carl'ın dibine gireceğim ya. 8 bit sen girme bak. Sonra biz birden karşılaşıyoruz. Carl. It is name is Carl. John. Abi hayır. Abi Carl efsane oynadı. Benim ölmemi mi bekliyordunuz cidden? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.